Arkadaşlar merhaba. Bugün 18 Şubat Cuma, ABD Gulfstream Park Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program var. Üçüncü koşuyla başlıyor. Yedili Plase'nin ilk ayağı, ikinci altılı ganyana bakacağız biz. Üçüncü koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 2400 metre çim pistte bir şartlı koşu. Burada Türk antrenör Murat Sancal'ın antrene ettiği Luis Saez'le start alacak olan Yamato önereceğim isim. Koşuya baktığımızda koşu 34 bin dolarlık bir şartlı koşu. Yamato 1700 metre ve 1800 metre tapeta pistteki son iki startında 16 binlik şartlı ve 16 binlik handikap koşuları bir boy ve yaklaşık iki boy farklarla kazanmış bir isim. Bugün de 2400 metrede şansını deneyecek. Yedili plase için bir numaralı Yamato yeterli olur diye düşünüyorum. Murat Sancal'ın antrenesindeki Luis Saez'le start alacak olan. Altılı Ganyan'ın ilk iki ayağı bugün <clears throat> ikinci altılı Ganyan'ı kastediyorum. Maiden koşular. İkinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı 22.02'de start alacak. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir maiden koşu. 8 isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu 53 bin dolarlık bir maiden koşu. Burada Irad Ortiz Jr.'la start alacak olan 2 numaralı Wildcat Star var önereceğim ilk isim. Son startında bir üçüncülüğü var 53 binlik bir maiden koşuda. 6 numaralı Sprint Wind Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. 900 metre kum pistteki kariyer ilk startında 50 binlik maiden satış koşusunda ikinciliği var. 7 numaralı Chitienne Paco Lopez ile start alacak olan bir isim ve son olarak burada 1 numaralı Little Pearl kariyerin ilk startında Luis Saez ile şans verdiğim bir Constitution yavrusu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı da bir maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1000 metre tapeta pistte bir koşu. Koşuda 12 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 20-25 bin bandında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 32 bin dolar olan burada 5 numaralı Filzano ile başlayacağız. Luis Saez ile start alıyor. Kariyerin iki startında 1100 metre tapeta pistte bir dördüncülüğü bir de üçüncülüğü var. 4 numaralı Lee Ans Warrior, Irad Ortiz Jr. ile şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra 11 numaralı Cacheton, Union Rocks yavrusu Paco Lopez'le start alıyor. Kariyerin ilk startında 1100 metre kum pistte üçüncülüğü olan bir isim. İki isim daha yazacağız. Buraya 7 numaralı DP Evans, Javier Castellano ile start alacak olan bir California Chrome yavrusu. Son olarak da 9 numaralı Worldly Manner Carlos Olivero ile start alıyor. 1000 metre tapeta pistteki kariyerin ilk startında 25 binlik bir maiden satış koşusunda üçüncülüğü olan bir isim.
Üçüncü koşu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre tapeta pistte bir satış koşusu. Koşuda 7 isim start alıyor. Bugünkü koşuda tek veremiyorum arkadaşlar. 2'ye düşürebildim. O da bu koşu. 6 numaralı Kagua ve 3 numaralı Fletch de Amour var önereceğim isimler arasında. 12.500'lük bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 28.000 dolar olan 6 numaralı Kagua Javier Castellano ile start alıyor. 1670 metre tapeta pistteki bir önceki startını yine aynı jokey ile yaklaşık 3 boy farkla kazanmış 16 binlik bir maiden satış koşusu. Benzer şekilde yine bir önceki startında 1600 metre kum pistteki 12.500'lük maiden satış koşusunu 2,5 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.39.72 ile Fletch de Amor 3 numara 6 ve 3 bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. Geldik dördüncü ayağa. Dördüncü ayak 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte start alıyor. Koşuda 7 isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 50 binlik bir şartlı satış koşusu, 42 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 1 numaralı Peter D son 4 startında 1670 metre tapeta pistte 3 tane galibiyeti var. Bu ismin şartlı satış koşuları 25 bin, 35 bin ve bir black type koşu bu. 1670 metre tapeta pistte kazandığı koşular 1.44.67, 1.42.79 ve 1.43.21 dereceleriyle kazandığı koşular. Peter D'nin son 4 startındaki 3 yarışını kazanan bir isim. 6 numaralı Steel Steel Dude Misael Jaramillo ile start alıyor. Bu son 3 startında o da Peter D'nin kazandığı iki koşuda da ikinciliği var. Son startında da 35 binlik bir koşuyu kazanmış bir isim. Favori oldu. Son startı 1700 metre tapeta pistte 1.43.33 ile. Bir de 4 numaralı Wicked Fast Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. O da son startında 1600 metre çim pistte maiden koşuyu, 50 binlik orta grup bir maiden koşuyu 1.37.56 derecesiyle baş farkıyla da olsa Eric Cancel'la kazanmış favori olduğu koşu. Bugün Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Wicked Fast 4 numaralı. Geldik altılı ganyanın 5. ayağına. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı koşu. 7 isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu 37 binlik bir şartlı koşu, toplam ikramiyesi. Burada 3 numaralı Absolute Grid Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son iki startında 20 binlik satış koşularında bir beşinciliği bir de ikinciliği var. İki önceki startında da 1200 metrede 20 binlik yine satış koşusunu 1,5 boy farkla kazanmış bir isim. 1.10.36 derecesiyle. 5 numaralı Smiling Tefels Chantal Sutherland'la start alıyor. Son startında 1200 metre kum pistteki 35 binlik bir satış koşusunu 1.10.84 derecesiyle iki boydan fazla bir farkla kazanmış. Son olarak da Junior Alvarado ile start alacak olan 6 numaralı Tape to Tape son startında 1400 metre kum pistteki 30 binlik maiden satış koşusunu 5 boydan fazla bir farkla kazanmış bir isim. Bu üç isim bu koşu için yeterli gibi gözüküyor. Geldik son ayağa. Son ayakta 4 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir koşu. Koşuda 8 isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 16 bin dolarlık şartlı satış koşusu, toplam ikramiyesi 54 bin dolar olan 3 numaralı Timmy M. Michael Vasquez ile start alıyor. Son startını 1670 metre çim pistten kuma alınan yarışta 16 binlik bir şart satış koşusunu 1.41 derecesiyle yaklaşık 2 boy farkla kazanıyor. 3 numaralı Timmy M. Aynı koşuda ikinci olan Mr. Leonardo var. 5 numaralı Mr. Leonardo. Timmy M'in kazandığı koşuda ikinci oluyor Mr. Leonardo. O da bir önceki startında da 1670 metre tapeta pistteki 16 binlik bir satış koşusunu Tyler Gaffalione ile kazanıyor Mr. Leonardo. 8 numaralı Maria's Mission Luis Saez ile start alacak. Son startında çıkışta tökezlediği için böyle kötü bir derece yapmış, sonuç almış. Ondan önce 1 Ocak'taki 1700 metre tapeta pistteki koşuyu 3 boydan fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 10 binlik bir satış koşusu. Ondan önce de yine 1670 metre tapeta pistteki 12.500'lük bir satış koşusunu 1.41.25 derecesiyle kazanıyor baş farkıyla. Son olarak da 2 numaralı Farm Boy Lionel Reyes'le start alacak olan bir isim. 1670 metre ve 1700 ve 1600 metre çim pistteki son iki startında üçüncülükleri olan bir isim. Kozan yavrusu 2 numaralı Farm Boy ikinci altılı ganyanın son ayağında önereceğim son isim. Avustralya ve Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitemizden faydalanabilirsiniz. Oldukça yarışlarla ilgili tüm bilgiler var hemen hemen. Bu sitenin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim bilmeyen arkadaşlar için.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk iki koşu bugün ikinci altılı ganyanda maiden koşulardan oluşuyor. İlk koşu 2 numaralı Wildcat Star, 6 numaralı Spirit Wind, 7 numaralı Chitienne ve 1 numaralı Little Pearl. İkinci ayakta bir maiden koşu.
5 numaralı Filzano, 4 numaralı Lee Ann's Warrior, 11 numaralı Cacheton, 7 numaralı DP Evans ve 9 numaralı Worldly Manner. 3. ayakta da 6 numaralı Kagua ve 3 numaralı Flash de Amor var önerilerim arasında. 4. ayakta 1 numaralı Peter D, 6 numaralı Steel City Dude ve 4 numaralı Wicked Fast. 5. ayakta 3 numaralı Absolute Grid, 5 numaralı Smiling Tefos ve 6 numaralı Tape to Tape önerdiğim isimler arasında. Son ayakta da 3 numaralı Timmy M, 5 numaralı Mr. Leonardo, 8 numaralı Maria's Mission ve 2 numaralı Farm Boy önerdiğim isimler arasında. Hepinize mutlu bir cuma günü diliyorum. Yarınki Gulfstream Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.